Hayme Anam, sen de müsaade edersen iki obanın beylerinin mahkeme kurup bu iti yargılamasını isterim.
Adaletin yerine gelmesi için ne gerekirse yapılacaktır Tuğtekin Bey'im.
Kayılar, Dodurgalılar, bugün adalet günü. Etimize yapışan bir ur gibi nice vakittir bu katilleri içimize taşıdık. Şifa niyetine akıttıkları kanlarla kendimizi yuduk. Bu katilleri otağımıza aldık. Toyumuza aldık. Abi, kardeş, ana belledik. İmdi vakit bu uru kesip atma vaktidir. Bilirim bu yara geçmeyecek. Bizler ölene dek bu yarayı içimize taşıyacağız. İbretle taşıyacağız ki bir daha böylesi utançlarla karşılaşmayalım. Rabbim bize böyle bir acı, böyle bir utanç vermesin.
Amin beyim.
Hepiniz Ertuğrul'un yalanlarına kandınız. Devlete isyana kalkışıp kardeşimi öldürdünüz. İki obanın felaketi cümle aleme ders olacak. Devletine isyan edenin kanının helal olduğunu herkes görecek. Af dileseniz de kurtulamayacaksınız.
Turgut, yargı başlayana kadar Gümüştekin'i kafesli çadıra götürün.
Emredersin Ayman Hanım.
Kalk, kalk, kalk. Hepiniz belanızı bulacaksınız.
Konuşma soysuz!